Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mavi. Bugün sizlerle birlikte Lilith oynayacağız. Hızlıca Lilith'ten zaten size bahsetmiştim. Hızlıca üzerine giriş yapalım. Cross Space bulduk. Çok kötü bir bombaya denk geldik. Ama Cross Space bize belki bunu telafi eder ve etti. Şöyle çaktırmadan alıp ben bunu gideyim. Hiç sana da bulaşmayayım. Sen benim tadımı kaçırma. Ben de senin. Sinsi. Sinsi gidelim. Büyük oda zaten. O yüzden eşyamı kullandım. Odayı ne kadar hızlı temizlersem o kadar benim için avantaj. Cidden de gelebilecek en kötü köşelerden birinde. Tamam, hallettik burayı. <clears throat> Kesin bir gitti geldi. Ah, şimdi Lilith ciddi anlamda zorlayıcı bir karakter ya. Bu arada bundan önce bir tane Lilith maçımız var. Fakat benim çok büyük bir saflığımı öldü. Onu ikinci odada gittik. Hani direkt atmak istemedim. Çünkü çok kısa bir video oldu. Üzerine de ekleyip rezil olmaktansa short videosu yapıp birazcık size güldürmeyi düşünüyorum. Yani o kadar saf bir ölüş oldu ki kazara attım bir bombaydı bu arada. Lütfen ciddiye almayın. Tap kullanacağım diye. Bu odada bize iki yük verecek. O yüzden rahat rahat kullanabiliriz. Eğer şu bomba atanlar böyle birazcık katliam yaparlarsa tabii. Aynen böyle. Daha da rahat ederiz. Troll bombaları. Kitabı sadece buff için alacağım. Bir de şöyle kullanalım. Belki vazolardan para çıkar ya da böyle gizli odayı açar bize. Biz de 3 gold'umuzu alırız. Keyfimiz rahat olur. Marketimizde Soul Heart'ımız var. Soul Heart severiz, isteriz. Ama ondan önce bir sonraki odaya bakalım. Bu hoş değil ama süper gizli odayı açtı bize. Bobo Hop.
Amnesia.
Hoş değil. Çok güzel.
Ring up. Tears down.
Tears Down hoş değil. Tears Up Word.
I found pills.
Tamam. Şu an daha kârdayız. Bir lanetli odaya bakacağım. Şu an ortalama bir kalbi direkt toplam yediğimiz için bir yükteyiz. 2 yük. Hemen gidelim. Hiç uğraşmamıza gelmez. 2 yükteyiz. 15 defa hasar aldığımız zaman kalıcı bir arkadaş edineceğiz.
Devam edelim. Burada bir çentikli kayamız var. Şöyle bunu da patlatalım. Hem çentiklimizi alalım, hem sandığımız hem de bombamızı geri almış olduk. Bizim için bayağı iyi ki anahtar da çıkarttık. Bir çentikli kayamız daha var. Hemen onu da halledelim. Tık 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 tık. Şöyle. Kan bağış makineleri bizim için şu an çok elzem. Tears upgrade çok iyi oldu. Sandık çıktı. Sandığı açarız. Paramızı aldık. Bir markete uğrayacağım. Hemen bir soul heart'ımızı alalım oradan da. Biz çünkü cana muhtacız. Biz can istiyoruz. Canı harcayıp daha fazla yoldaş alacağız. En fazla zaten 4 tane alabiliyoruz. 4 tanesi için de 90 kalp hasar yemek gerekiyor. Yani pek de mümkün bir şey değil aslında. Ki şeytan arkadaşlar bunlar Brimstone'lu olabilir. Başka ne olabilir? Birçok çeşit var. Şu an aklıma gelmediler. Onluk çıktı. Burada Judgment'ları oynamak istiyorum fakat şans faktörüm çok düşük olduğu için şu anlık bulaşmayacağım. Eğer katın devamında 3 şansa çıkabilirsem o zaman düşüneceğim. Hem bu katta bir tık hasar yeme ihtimalimiz var. Çünkü zaten zor kontrol ediliyor karakterin gözyaşları. Üst katımdan gelen ses için özür dilerim. Birazcık sürtüyorlar. Umarım size gelmemiştir. Evet, bunu da hallettik. 2 saniye bekleteceğim. Geri geldim arkadaşlar.
Karşımda yaklaşık
Evet, misafirimizin sesini duydunuz.
ünlü oldum.
Daha olmadık. Daha bir abonemiz var. Sen de değil ki.
Yarı ünlü oldum.
Tatile gitmeden önce stok video yapıyoruz. Oo, çok iyi. Biz zaten artık 2.
Şöyle düşün. 5 yıl sonra mesela atıyorum 100 bin abonen oldu. Belki birileri merak edip ilk videolarını izleyecek ve ben de ünlü olacağım.
Belki birlikte çekeriz. Sadece Isaac oynamayacağım.
Kork modu da geldi ya artık.
Daha gelmedi, gelecek.
Geldiğinde işte.
Hı. Senin sesin bayağı uzaktan geliyor yalnız oradan konuşursan. Her yer örümcek çıkartma. Bak, çok iyi.
Co-op bebeklerimizle oynayabiliriz. Bu arada gene birlikte oynayabiliyoruz. Bunu da başka bir videoda gösterebilirim.
Şeyden, konsoldan.
Aynen. Ben konsoldan zaten oynuyorum. O PhD çok iyi. PhD ile artık bütün şeylerimiz şey oldu. Hub'larımız olumlu oldu.
Önce benim biraz Isaac öğrenmem gerekiyor.
Öğretiriz, öğretiriz.
Rezil olmak istemiyorum.
Hemen sayılarımızı arttırdık. Bir daha atlayacak. Şimdi özel hareket yapacak. Hemen öldürdük. Şeytan anlaşmamız geldi. Hop. Menzil kazandık. Şeytan anlaşmasına girdik. Şeytan anlaşmamız kötü. Ama iki tane soul heart aldık. Bu da bizim için gayet kafi ve yeterli. Hiçbir şekilde aktif eşyamızı değiştirmiyoruz. Çünkü bu bizim yeter için çok önemli bir aktif eşya. Seriden genel odalara gidelim. Hemen lanetli odamıza bakalım. Çok iki soul heart daha. Çok iyi. Eşyamızın yükünü yaralıya getirdik herhalde. Bir hasar daha yedik. Bir tık zorlayıcı bir oda ve ben çok boş hasar yedim. Diğer kalbi burada kaybetmek istemiyorum derken kaybettim. Yani zaten gözyaşlarımızı isabet ettirmemiz zor. Bir de böyle bir odada tank birimler. Hasarımız cidden düşük. Çok gereksiz hasarlar yiyorum. Neyse, hasar yemek de işimize geldiği için çok büyük problemler teşkil etmiyor. O hasarları her şekilde yiyecektik belli bir aradan sonra. Tamam, bir tek bu kaldı. Hemen öldürelim. Eşya odamızı bulmak istiyoruz serisinden. Evet. Tamamdır. Gizli odamız burada olamaz. Şuradan bunu patlatalım. Hemen şuradan goldlarımızı alalım. Şunu da patlatıp beşliğimizi alalım. Marketten yine bir şeyler alabiliriz. Ya da paramızı bağışlayıp geliştirebiliriz. Hemen bunları öldürelim. Çok güzel. BFF çıksa marketten. Oh, anahtar sorunumuz ortadan kalktı. O siyah kaybı alamamak bir tık üzüyor. Ve para tezeyi. Şampiyondan hasar yemediğimiz sürece bu odada bir problem yok. Bizim için tek problem ne o? O çünkü bir kalp hasar vuruyor bize. Bunlardan hasar yemek bize sadece yük kazandırır. Birazcık da oyunumuzu zorlaştırır. Hemen paralarımızı alalım. Marketimize girelim. Çok güzel bir eşyasın ama seni almak pek bizim için mantıklı değil yine. Şeytan anlaşma şansımızı arttırmak için bombayı aldım. Bunu patlatacağım. %1,5 arttı.
Hemen gidelim. İyi, eşya odamız aşağıda değil. Bu oda iki yük verdiği için çok rahat bir şekilde eşyama basabiliyorum. Daha hızlı temizleyelim. Daha dakika 8'deyiz. Boss Rush'a yetişmek istiyoruz. Ne kalmış? Burada bir tane kalmış. Şarjımızı aldık. Eşya düşmemiş galiba. Yok, düşmüş. Hasar aldığımızda bizden minikler çıkıyor. Hiçbir işimize yaramıyor çünkü biz gözyaşı atmıyoruz. Sadece etrafta duracaklar. 15 kola geriden çıktık. Birazcık ıkındık. Gizli oda bir tane bombamız var. Oda şeması tamamını açmadan bakmayacağım. Orası çok tatlı dursa da emin değilim. Evet, muhtemelen orası. O odadaydı. Şimdi size gizli odanın yerini göstereceğim. Normal gizli odanın bulunabileceği iki yer var süper gizlinin. Biri burası. Diğeri de muhtemelen ya odanın tamamını açmadım. Muhtemelen ama burası normal gizli oda. Burası da süper gizli oda diye düşünüyorum. Süper gizli odayı istiyorum ben. Onun için denedim. Çünkü paramız yeterince fazla ve daha gizli oda eşyalarının çoğunu açmadığımız için çok iyi eşyalar çıkmıyor. Onları da zamanla açtıkça Rock Bottom gibi eşyalar çıkmaya başlayacak. Ama şu anlık gizli odalar bize daha çok para ve kart veriyor. Hemen aktif eşyamızı kullandık. Hızlı hızlı vuralım. Zaten birimimiz çok fazla. Hasarımız birazcık az olsa da birim fazlalığıyla kurtarıyoruz. %18 şansımız ikisinde de tutmadı ama damage'imiz arttı gene ve şansımız da arttı. Bu bizim için avantaj oldu. Hızlı bir şekilde dakikaya bakalım. Dakika 10. 10 dakikamız kaldı. Odaların yarısını tamamladık. Şöyle bir kan bağış odası bulsak çok güzel olacak. Oradan 4 kalp hasarı yeriz en az. Bombamız geldi. Bunu hızlıca patlatabilirsek duvar bombaları da bizim için iş yapar. Bombalarımızı aldık, paramızı aldık. Bu sandıkları açacağım. Ne? İki bomba da verdiğimizi aldık.
Eşyanın ne eş yaptığını hatırlamadığım için 2 dakika yer atıp bakalım. İki tane anne eli gelir ve düşmanları alıp götürür. Marketimize bakalım ve of! Of, cidden of yani. Gelebilecek en iyi eşyalardan biri geldi. Şu an 4.5 volt da gelirse bal dök yana ki altın toplarken mükemmel bir trinket. Vapı alamıyoruz. Anahtarımızı harcamayalım. Kalbimiz yeterince düşürürsek belki gireriz de bu kadar kalbi de harcamak istemiyorum. Zorlu bir şey olacak. Şöyle girdik. Başaramadık. Bir anahtar da çıkarsa oraya gireceğiz. Gerçi direkt eşya odasına da saklayabilirdim. Eşya odasına nedense o kadar güzel bir eşya çıktı ki girmişim gibi hissettim. Şimdi aşağıya eşya verelim. Geldi anahtarımız. Bir eşya odasına bakacağım ama eşya odası bizim için daha önemli. Hazine odasından. Şöyle bir bunu öldürelim. 20 soul heart kazandık. Güzel oldu. Çok kötü bir eşya. Bu işe yarıyor. Sadece böyle döndürüp statları değiştiriyor. Saçma sapan bir şey yapıyor. Oyunda en az sevilen eşya. Boss odasını bulmuşken de uğrarız. Çok vakit kaybetmek istemiyorum çünkü 7 dakikamız kaldı ve daha 2 katımız var. Ve daha hiçbir şeytan anlaşması da yapmadık, melek anlaşması da yapmadık. Hemen kullanalım eşyamızı. Ortada çok fazla birim var. Bossları harcıyoruz zaten. Bosslar bizim için çok rahat. Ve gene çıkmadı. Ama menzil avantajımız. Çok hızlı olduğumuz için şu an 1.5 hız bayağı iyi bir hız değeri. Direkt koştur koştur gideceğim. Ve troll bombasına kurtulalım. Para toplarken de anahtar çıkma ihtimalimiz olduğu için güzel bir bizim için takas oldu. Marketten bir hap almaya koşturabilirim. Ama o hapın ne olduğunu bilmiyoruz, olumlu olsa da. Boss rush'ı hızlıca yetişmek istiyoruz. Hemen gidelim. Sonraki katta artık kesin çıkar diye düşünüyorum. Nekropol 1'deyiz. %50 şansımız var.
Ben direkt şöyle bir şey yapacağım. Diğeri de çıksın. İkisini de alır dedim de almadım. Neyse. Birinin bile gitmesi bizim için kafi. Çünkü çok vakit kaybettiriyor bu yaratıklar. Yani kaybettiğimiz vaktin haddi hesabı yok. Brimstone ateşi atıyor bunlar. Şöyle hızlı hızlı temizledik gidelim. Koştura koştur. 6 dakikada umarım yetişeceğiz. Bunu hemen açalım. Bombayı alalım gidelim. Anahtarımızı alalım. Ne kadar sandık var? Bir tane. Gereksiz. Devam edelim. Buraya hiç uğraşmayacağım. Direkt şuna basıp gidelim. Hatta <laughs> fazla da üşengeçliğim tuttu. Buraya da böyle gireceğim. Evet. Buraya iki bomba harcayacağız mecburen. Bunları başka türlü o kadar rahat temizleyemeyiz. Bunu alalım. Yani buraya ilerleyelim. Fal makinesi. Boss odasını bulduk. Tamam, ilk boss'umuzu halledelim. Sonra diğer taraflara koşturuyoruz. Buraya kadar geldik zaten. Belki anlaşmamız sayesinde de daha hızlı bir şekilde odaları temizleyebiliriz. Troll bombası geldi. Girebilecek. Hemen Blood'u halledelim. Blood'un sağ ve solunda durmayın. Bu şampiyon Blood çünkü size Brimstone atışları atıyor. Örnek bir gösterelim. Gösteremiyorum. Siz bilin ama. Zaten bir kalp hasar vurmasını anlamışsınızdır. Çok da tank. Bakın böyle atıyor sizi. Hiç hoş şeyler yaşatmıyor. Melek anlaşması gelmedi. Şeytan anlaşması gelmedi. Pek tatlı değil. Düşen pick-up'lar iki katına çıkar. Bunu alacağım. Ardından gideceğim. Diğer eşyamız bizim şey yapıyor. Eğer hiç kırmızı kalbiniz yoksa size hasar bonus veriyor ama bizim kırmızı kalbimiz bol ve biz kırmızı kalp istiyoruz. Bu adayla tekrar uğraşmadan direkt gideceğim. Hızlı hızlı eşya adamı arayacağım. Az daha kafa atıyorduk. Ucundan kurtardık. Yani boss rush olmak zorunda değil. Fakat boss rush bizim eşyamız bize şey verirken Aa iyi, miniklerimiz saldırıyormuş. Onların saldırması güzel. Valla süreden dolayı arkadaşlar direkt yiyorum. Bir de temizlemesi uğraştırıcı odalar geliyor. Free to play kullanan şampiyon düşman. Yani lütfen öl artık. Dur ben şurada blok yemeyeyim. Burada eşyamın aktifini kullanacağım. Anne de el indirecek zaten. Bir de kemikten el geldi. Ha, aktif eşyamız böyle bizim hasar yediğimizde gelen küçükleri hasar yediğimizde şarj verir. Bunu bakalım. The Pool olması lazım. Yok, pool değil, bu oda açık uçuş veriyor bize. Şöyle bunu al gidelim. Bir eşya odası bulamadığımız için cidden boss rush'ı kaçıracak gibi duruyoruz. Yani elimizden geleni yaptık cidden bu konuda. Çok kötü bir eşya. Meh. Düşmanları etkilediği için emin olamadım. Bunun daha çok işimize yarıyor. Giriş hasarı yemedik. Bu çok tatlı bir eşya. Aynı zamanda çok sıkıntılı bir eşya. Ama kullanacağım. Ben bunun kumarına gireceğim. Yoldaşlarımızı kaybettik karşılığında işte uçuş kazandık ve yani bir tane yoldaşımızı kaybettik karşılığında. Böyle iki tane. Ve geri aldık bir tanesini. Yediğimiz 20 kalp hasarıyla. Bizim için güzel bir takas oldu. Hem uçuş hem hasar atlayarak kaybettik ve siyah kalp kazandık. Hızımız da 2'ye çıktı. Yani boss rush şu an bizim için hayal. Ona yapacak bir şeyim cidden yok. Bir, bir buçuk dakikada oraya yetişemem. Bir dakikada. Lilith'te birazcık boss rush'a yetişmek zorlayabiliyor böyle. Bu şampiyon düşmandan kurtulalım. Bir tane hasar yedik ama kırmızı kart kazandık. Hemen sağa sola gidelim. Bir bakınalım. Çirkin bu oda burası. Bu odadan hasar çoğu kişi yer. Bana skill dışı demeyin o yüzden. Hemen şurayı patlatacağım. Bu odada bizim pek bir işimiz yok. Burada şarjı da istemiyoruz. Hemen geri dönelim. Bunları halledelim. Siz boşluğa atlamıyordunuz. Ne oldu da şimdi atlıyorsunuz? Hı.
Ay. Bütün boş odalara gittik cidden. Burada aktif eşyamı kullanacağım. Serisini bir temizlemek istiyorum. Cidden bütün boş... Bir daha erken gelsem buraya boss rush'a yetişmiştik. Bir tık daha erken. Hani ilk geldiğim oda orası olsaydı yetişmiştik boss rush'a. Cidden üzüldüm. Şu an The Emperor kartı sizi direkt boss odasına ışınlıyor. Yani dümdüz eşya odası umursamadan giderdim. Unlucky oldu yani. Hadi bir bakalım burada. Aa, kötü eşya. Ben niye hasar yemedim? Ben niye hasar yemedim? Cidden dodge diyebileceğim en ufak bir yer yoktu. Bu da hasar benim enayiliğim oldu. Altın anahtar. Rakip penimizi de aldık. Eşya odamızı bulduk. Bakalım. Gözyaşlarım çok büyük hayal gözyaşları. Evet, hayal gözyaşları işimize yarar. Bombalarımızı alalım. Bir kalp hasar yeme hakkım var. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Birden fazla eşya alabilirim. Ve daha da fazla kalp hasar yedim. School bag'i açtık ve BFF. BFF. Şaka yapıyorsunuz ya. Hani boss rush'ı cidden çok güzel yapardık. Anla ki. Şimdi şöyle 1, 2. Şu an amacım bizim zaten hasar yedikçe yoldaş çıkarttığımız için yediğimiz o hasarlarla birlikte yoldaş sayımızı arttırmak. Bu kadar kalp çıkmasının sebebi de bizdeki şu an bu eşya sağdan gözüküyor. Ve yiyeceğiz daha da. Şimdi bir gidelim. Bu kadar yoldaşımız var. Boyutumuz küçülür. Gayet tatlı. Hitbox'ımız da küçülüyor çünkü. Durun bir dakika. Hemen bir ayar yapmamız lazım. Şuradan iki kaybı aldık. Bu kadar yoldaşımız varken zaten birazcık rahat olacak gibi hissettiriyor.
Tamam, kalp çıkmadı. Şimdi ama bir kalbi düşmemizin sebebi de şu. Buradaki challenge room. Hayır. Onu o aldı. Onu ben alacaktım. Hız upgrade'i. Hızımız iyi ama biz zaten gelmişken tipimize bakın ya. <laughs> Hareket edemedim. Küçüklerimden hareket edemedim. O kadar uğraştık ve o küçük moblar yüzünden hareket edemedim ya. Kendimi beni sıkıştırdılar. Orada D'ye bastım. Kendi moblarımız yüzünden öldük. Yani güzel bir andı. Ciddi anlamda bir kaybetmek koydu. Ama yapacak bir şey yok. Birazcık dalga geçeceğiniz bir an oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir anda görüşmek üzere.